Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun gemisine hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle birlikteyiz. Bugün bir psikolog yapıp troll destelerle oynayacağız. Şöyle bir şey yapmıştım. Instagram'da bir e, story paylaşmıştım ve o story'de de sizden psycho desteler istemiştim. Oradan arkadaşlar göndermişti. üç tane deste aldım arkadaşlar. O desteleri şu anda kendi e, slotlarıma şu anda entegre ettim.
Evet.
Instagram üzerinden böyle etkinlikler gerçekleştireceğim. Şu anda alt tarafta çıkan çıkmıştır büyük bir ihtimal. Oyun gemisi otuz dört den Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. E, kankam yanımda. Bugün gönderiyorum. Göndermeden bonservis ücreti bitiyor bugün.
<laughs> Sonuna kadar faydalanayım.
Bonservis ücreti bitmeden he, faydalanayım dedim.
<laughs>
Sonuna kadar faydalanayım adamdan. Kanka bu senin.
Bir de en sevdiği kart. Dedim size klonla oynatacağım diye. Klonlu tavsiye desteler.
He, şeydi gerçi aynen.
Troll.
E, klonlu e, trollü destelerinizi benimle paylaşabilirsiniz diye bir şey paylaşmıştım. Ve arkadaşlar da bana bunları gönderdi.
Aynen.
E, birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu arkadaşlar. Bu üç tane deste. Kanka bir tanesini seçeceksin şimdi.
Ben mi oynayacağım ilk?
İlk ben oynayayım.
Tamam.
O zaman ben şu goblin'i alayım.
Şimdi bir de e, birisi Instagram'dan yazdı arkadaşlar burada. Dedi ki abi burada deneyelim.
He aynen.
Olmadı ama altın sandığa basarsan ücretsiz sandığa basınca ücretsiz sandığa yedi tık hakkı veriyor dedi.
Yani
Bilmiyorum, hiç görmedim böyle bir şey, duymadım da.
ben de duymadım.
Var mı böyle? Deneyelim abi.
Altın sandığa basılı tut dedi.
Şimdi basılı tut.
Basılı tuttuk şu anda.
Basılı tuttun. Tamam.
Ücretsiz sandığa bastığında yedi tık hakkı vermesi gerekiyor dedi.
Hani iki ne, ne bu, bunun dalgası ne acaba?
Hikaye.
Bilen varsa var mı böyle bir ara acaba bug mı vardı böyle? Ya da şey mi yapıyordu? Altın sandığı da ücretsiz sandığa katıp ikisini mi veriyordu? Vallahi görmedim arkadaşlar hiçbir yerde.
Doğru. Ben de görmedim.
Hani duydum.
Gümüş yapalım bir de öyle.
Dene abi.
Gümüşü gümüşü.
Ha, altına basıp gümüş.
Bas, basılı tuttum şu anda.
Yok abi iki.
Evet yok. Böyle bir şey yok.
E, altın olabilir abi, belki altın sandığın açılışını da ücretsizdenmiş gibi veriyor olabilir. Aklıma çünkü yedi tık deyince o geldi. iki oradan geliyor, beş buradan geliyor, yedi. Başka da
Ya da adam bizi trolledi, ikisinden birisi kanka.
Aynen. Oğlum kandırdı mı lan bizi? Vallahi bak inandık videoda bile de, videodan önce de denedik benim hesapta.
<laughs> Aç kanka.
Bakalım.
<laughs>
Bak dört tık verdi. bir. Yani. Bunlar dört tık ilginç, anlamadım ki ya. Bundan beş verdi.
Devam et.
Bas abi.
Klon. Değil.
İyileştirme. <laughs> Gene büyü.
İyileştirme. <laughs> Ee, kullanacağım deste bu arkadaşlar. Ee, şu anda bulunduğumuz kupa dört bin dokuz yüz dört, zorlayıcı bir kupa.
Yüksek. Aynen.
Yani, yani en iyileri trollemeye çalışıyoruz gibi bir şey arkadaşlar şu anda. Yenmek yenilmek gerçekten hiç önemli değil. Bakalım trolleyebilecek miyiz?
Aynen.
Yoksa onlar mı bizi trolleyecek? Göreceğiz.
Bakacağız.
Burada aslında ee, klonu Goblin fıçısına kullanmayı deneyeceğim ama tabii ki tutarsa.
Hı-hı. Yani. Oğlum niye gülüyorsun ki? Gene geldi.
Abi, e, değil mi? Kraliyet devinin bir bug'ı var arkadaşlar.
Bak ya.
Oo, selamünaleyküm.
Çarp.
Oo, adam var ya, ağır trollcü.
Abi buna ne yapacaksın ki ya? Valkür attı bir de. Oğlum bu dokuzuncu arena taktiği ya. Bunu burada kullanmaman lazım senin. Abi ne yapıyorsun ya? Bir git Allah'ını seversen.
He ya sustur iyi. Helal sana. <laughs> Vallahi billahi helal sana.
Sinir oldum ya.
Kanka adam kuleye hiç vuramadı. Kantıladık ama bu bence e, şansaydı. Ve bu adam maçın sonuna kadar bana bu şekilde gelecek gibi gözüküyor.
Ata fıçıyı ya. Boşver. Savunma abi. Sola sağ sağ. Aa, oraya daha çok olmuşsun ama. Bilemedim vallahi. Ama hepsi çöp ki ya. Hadi lan bir şey at oradan.
Kanka ben onu bekliyorum zaten.
Hayda. Abi atacağım mecburum da ne atacağım bilmiyorum.
Şöyle yapacağım ya.
Aa vallahi çok. Oğlum turu turu de ne ya?
Atma lan da.
Güzel. Her şeyde Valkür atıyorsun sen de ya.
<laughs>
Ee, roket şeyde sat atabilirsin abi aslında.
Kanka bizim işimize gelir ya o.
Ee, iyi çarptım yani. At at at.
Oğlum daha klonu kullanamadık ya. Sözde klonla trolleyecektik.
Vallahi ya.
Ama deste de böyle bir desteydi yani.
Şey yapabiliriz abi, Elit Barbar bekle. Bak ya. Abi bu nedir ya?
Lan şu yarasalara bak abi. Abi arkadaki tank var ya.
Hani sağ tarafa vuruş.
Sağ tarafa bak.
Dünya kadar vurdu.
Gel böyle.
Ama şimdi bizde ayna yok değil mi?
Troll time.
Vurun lan oğlum, vur. Vallahi vurdu ha.
Çok iyi vurdu.
At lan elitleri. Elitleri de atmıyor aynı yerde. Lan bu ne oğlum, var ya bunu atıyorsun ya. Allah Allah, sinir oldum ha.
Şunları al, şunları al, şunu al. Kanka Valkür çok zorlayıcı ya.
Valkür bitirdi. Valkür olmasa belki de Valkür bizi bitirdi ya. Abi şuna bakar mısın ya? Nasıl savunacaksın ki? Yok abi gitti.
Gitti abi o kule.
Abi soldan at. Roketle gizle.
Kanka gene klonlayacağım.
Abi şuna ana kuleye baksana ya. Lan vurun oğlum biraz ya.
Abi Valkür nedir gözünü seveyim vicdansız herif.
Valkür. Vallahi Valkür ya.
<laughs> Bari Valkür'ü almasaydın ya.
Valkür bitirdi ya. Abi gole, ya Goblin full Goblin oynuyorsun. Adamda Cellat ve Valkür var ya. Hani bunu nasıl yenemezsin ya?
<laughs> Biz trollendik kanka, yapacak hiçbir şey yok.
Bu, bu ağlama da değil. Vallahi ağlama değil yani. Hani
Kim bu arkadaş? Ee, zaten e, büyük bir ihtimal göndermiş oldukları, hikaye vermiş oldukları cevapları burada ben size ekranda göstermiş olacağım ama ismini okuyabilmek için bakacağım. Sen ikisinden birini seç kanka. bir bir ile dört arasında.
dört nokta altı üç nokta yedi. Abi bilemedim ki, bunu da seçebilirim, bunu da seçebilirim.
Hadi bunu seçelim. Bu daha trollcü.
Buldum. Ee,
Doruk Kral.
Doruk Kral on birin e, vermiş olduğu troll deste. Valla trolleyemedik kanka. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Aynen.
Trollemeye çok yakındık ama kanka.
Yani normal bir deste olsa bir ihtimal yakındık abi de ay Valkür çok zorladı ya gerçekten.
<laughs> Abi habire de Valkyrie bastı geldi ya.
Ne yapayım ki? Ne yapayım ki şimdi? Bu deste atak kartı yok ya. Pasa bunları spamlayacağım. sekiz level.
Yanlış anlamayın ha, on iki level bu adam. Öldürün lan.
Abi kulede patladı. İçine mi attım?
Yok o. Kanka o da oradan gidiyor ha.
Lan mini Pekka nedir ya?
Sağdan da gidiyorsun. Clone time. Çarpman yoktur. Orada var ya katliam yaşattı. <laughs> Yemin ediyorum orada katliam yaşattı. Öyle böyle bir katliam değildi ya. Kanka ama bu adamı ne yapabilirsin biliyor musun? Oklarını kullandırıp minyonla e, aynalayıp klonlayıp devam edebilirsin. Yapabilir miyiz böyle bir şey?
Bilmiyorum da abi. Adam ejder, ejderha da var ya.
<laughs> Adam ağır geliyor bize. Ha, ejderhası da var değil mi?
Barbarı kullanırız. Yani şu an savunabiliriz bence.
Aynen sekiz on altı tane barbarla gidersen ne yapar bu adam?
Gel aga. Yıldırım atar çok çok.
<laughs> on altı tane barbara.
Hadi. Hadi. Deneyelim. Gönder baba, hadi bakalım. Bunu tank olarak bırakıyorum. Arkadan bir kart atarsa bunu patlatır, arkadakiler ölür.
Aynen öyle. Yalnız adamın çarpması yoktu.
Sonra.
Fark ettin mi kanka?
Galiba yok abi.
Goleme e, iskelet soldan at gitsin kanka bütün barbarlar.
Ya şu kart işte ölse. Barbarları mı?
He ya. Troll anasını. Troll. Troll time. Savunan senin gibi olsun lan. <laughs> Vallahi billahi savunan senin gibi olsun. Kanka ordu gidiyor oradan.
Savundu ki.
Abi on bir level ya. Oğlum bu adam max.
Max abi.
Gerçekten bu adam max ama bu barbar saldırısına karşı sanki biraz şey kaldı gibi kanka.
Ne yapacağız? Bunu atsak. Abi iyileştirme olacaktı ki.
Üf. Baksana. Silahşörü de max kanka. Bu adam bizden daha troll.
Lan bir dur oğlum ya. Yani baksana abi.
Abi çok iyi troll ama.
Çok alan hasarı var ya. Güzel düşünce de işte iyileştirme olsa olabilirmiş ya.
Vallahi dediğin gibi çok sağlam.
Yani Dev İskelet Kuleye vardıramadık mesela.
Bu adam bizden daha troll kanka. Gerçek anlamda bu adam bizden daha troll.
Al klonlayayım.
Al kanka senin de olsun. Bir tane daha ejderha çıkar. Troll pis herif.
Bu adamı da trolleyemedik. İkinci denememizde de başarısız olduk. Ama troll trolldür kanka.
Aynen.
Denemeye devam. Burada kim var? Bunu denedik.
Şöyle bir bir bir. Ya bu deste tutar herhalde.
Hadi bakalım.
dört nokta altı sağlam hasar veren kartlar.
A- aslında üç silahşörü sen iyi takılıyordun ya. üç silahşörü sen oynasaydın.
Olabilir abi, bilmiyorum. Ya bu deste biraz böyle sağlam oyna patlat diye dedim abi.
Kanka savunmayıp tek yönden böyle çok ağır mı gitsem? İskeletlere güveniyorum. Golemle bastırayım mı?
Bastır abi ya, zaten çok ağır bir deste.
Bekliyor şu anda. iki x'e girdiğinde
Dev balon mu atacak? dört level madenci. Vay.
kanka az öncekinin de buz büyücüsü dört leveldi.
Maşallah.
Ada az önceki arkada şey tam bir trolldü.
K D. Oo. Hiç oldu vallahi. Okçular gelin ben beri. Ee, on atman daha mantıklı olur abi aynen. Barbara var mı acaba?
iki atıyor ha, tek atamıyor bak, fark ediyor musun?
Barbara var mı dedik? Barbara abi okmok da vardır bunda ya. Şimdi
Eğer yoksa zaten paket.
ee, imkanı yok abi. Alev topu olmadan. Aynen klonlu abi. Biri yaşıyor.
Oğlum var ya.
Va ana kuleden çıkacaktık ya.
Bir tane yaşıyor, bir tane yaşıyor, bir tane yaşıyor.
Ana ana kuleden çıkacaktık da oğlum. Ha ha ha.
Bir tane minyon yaşıyor, bir tane minyon yaşıyor orada halen. <laughs>
Temiz. Bu Arzını alev topunu çıkardı ya. İhtiyaçları fütursuzca atabilirsin.
Yapayım öyle bir şey. <laughs> Kanka ağır gideceğim ama sağlam gideceğim bu adama. Gel böyle. O oraya alacak. Bunun kaçarı yok.
Abi o ölmesin ya. Tamam eyvallah anladık.
Hah.
Oo çok güzel oldu be. Vur gitsin abi bunlara iskeletler. Ölmesin.
Alev topunu çıkartacak mısın?
Sen değilsin. Klonla gitsin abi. Oo. Balona kitleme be. Çok güzel. Lan yuh abi ya.
Adamdaki şansa bak ya.
İçine mi doğdu abi, şaka gibi ya.
Vallahi billahi var ya, adamda efsane bir şans vardı ya. Kanka yalnız adamın kulesi de yok.
İşte bence önce minyonları at abi aynen.
İnsan gibi savunmayacağım.
Çok güzel be. Tamam. Çarpar abi.
Çarpsın.
Aa çok güzel savunduk vallahi. Tamam bir kere gitsen yeter abi.
Kanka adam niye hiç şeye atmadı?
Neyi?
Alev topunu.
Hayda.
Pardon da sığır mısınız siz? <laughs> Vurmaması lazım.
Oo alev topunu çıkartamıyor şu an.
Atmayacağım.
Hiç gerek yok.
Gelin böyle kankalar. Bak burada size bir şey göstereceğim.
<laughs> Aynen.
Al balon da burada bak. <laughs> Ulan var ya şimdi üç silahşörü basacaktım. üç silahşörü daha hiç kullanamadım ya.
Vallahi var ya. Olsun ama. Kl Klonla aldım.
Adamın nesnesi de şeydi ama. E, ağırdı. Tam böyle dengi dengine geldik böyle.
Ağırdı. Bizimkisi de ağırdı.
Klonu bir iki kere kullandım. Ulan herif de var ya içine doğmuş gibi çarpma hatta balona.
İş yaptı. Klon. Klon burada. Klon aynen ya. Bu, burada klon çok iş yaptı. Zaten adam max. Şu bu desteği deneyelim ya bir tane de.
Tamam.
Değil mi? Bu destek gene tokatlanmayalım.
Pasta gelsin kanka. Çok keyifli, <laughs> keyifli bir deste ama.
Bu çok güzeldi.
Gene böyle cellat kasırga gibi hızlı desteler, binici desteleri gelirse
Ya ucuz deste gelmesin abi. Ya gidiyorsun dört nokta kaç bu? dokuz mu? Kaç bu desteğin ortalaması?
bayağı yüksek.
Yani koyuyorsun.
K D mi? Verin bunlara K D'yi. <laughs>
Vallahi billahi ya.
Supercell bize şu an öyle yapıyor.
Yani böleyim bunu.
Böyle kanka.
Atalya topunu
Okçu gelir mi arkasından? Hiç beklemediğimiz bir şey değil sanki zaten. Kanka oraya var ya bir klon. Ama klona çarpma atarsa var ya iş biter. Teşekkürler.
göndereyim mi?
Gönder kanka.
Şat seni bekleyen senin gibi olsun karşıyım.
Silahşörümüz yaşıyor hala.
Yaşıyordu abi.
Tamam golem.
Alev topu var.
Savunursan bu adamı durduramazsın kanka.
Hmm.
Oğlum sana fütursuz da dalacağızı <laughs> görürsün sen. Öyle böyle fütursuzluk da değil yani. Şey yapabilirsin kanka, iskelet ordusuna e, çarpmaya çıkarttırabilirsin.
Ya bu ne, herkeste barbar var abi. Bugün nasıl yani, çok ilginç gerçekten ya.
Minyon sürüsünü de kullanabilirsin şu anda, çarpmayı kullandı.
Alev topu var abi.
O zaman da üç silah şöyle gidersin bir taraftan.
Abi işte iksir o kadar dolmuyor ki. Bu dedik.
<laughs> Bendeki şeye bak.
Bu <laughs> yani sonsuz iksir olması lazım bunun için.
<laughs>
Baksana abi.
Abi bedava mı? Gözünü seveyim ya.
Abi nasıl dönüyor bu kadar hızlı ya?
Atmıyor bak alev topunu, görüyor musun kanka?
Tek atacak. Abi buna çok hızlı gitmemiz lazım ya. Abi buna ne yapacağız biliyor musun? Golem balon yapacağız.
Kanka hiç savunmadan direktmen bildiğin yönden git abi. Bırak o üç taşa doğru gelsin. Çünkü bir adamın elinde çarpma ve alev topu var. Bunlardan birisini çıkarttırdığın takdirde bu adama çok ağır bir şekilde vur gitsin iskelet ordusunu.
Yok bunu vuracağım.
Ya şu bal şu iskelet şeyler yok mu?
La oğlum içine mi doğuyor ya? Nasıl atıyor o kartı oradan? Şaka gibi. Vallahi sinir bozucu ya.
Vur balon. Vur balon. Adam.
Atayım mı?
Bak sen sen bilsin kanka. Kanka üç taca geliyor ha.
Abi gelecek, yapacak hiçbir şey yok. Oğlum vur şuna, vur. Abi nasıl bu kadar hızlı dönüyor ya?
Vallahi bile enteresan ya. Abi kraliyet devi ya. Gerçekten var ya kraliyet devi.
Çok hızlı dönüyor abi. Deste çok aşırı hızlı dönüyor ya.
Çok lanet. Gerçekten müthiş derecesinde lanet.
Yani yapacak bir şey yok.
Evet. Trolldü bu arkadaşlar. Zaten trolledik. Trollendik. İkisi de oldu burada.
üç nokta bir abi, ben yani nasıl tutacağız ki?
<laughs> Habire K D yapıştırdı durdu zaten kanka.
dört nokta altı bizimkisi. <coughs>
Pis herif.
Şunun destesi bak mesela kaç bunun destesi? üç buçuk. Bak üç nokta bir çok hızlı abi ya.
Üç buçuk. <laughs>
Vallahi çok hızlı yani. Şu kraliyet devini atıyor, bunu atıyor, bunu atıyor, bunu atıyor, bitiyor. Bunu atıyor, bunu atıyor, bunu atıyor, bir daha dönüyor.
Abi
Bunu atıyor, bunu atıyor, bunu.
böyle böyle gösteriyor kanka, ondan oradan <laughs> görmüyor büyük ihtimalle.
He aynen he. <laughs>
Çok hızlı, aşırı hızlı dönüyor arkadaşlar.
Aynen.
Ama bizim görevimiz trolldü.
Bir tane tuttuk şuradan.
Yani bir tane tutturduk.
Buna patladık.
Dörtte bir. Ee, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu trollere e, yapmaya devam edeceğiz. E, en azından kendi adıma söyleyeyim.
Aynen. Yapar, yapar, yaparım, yaparım ben de.
Sen de yapar mısın? Ya, aynı şekilde Harun da kendi Instagram hesabından bu şekilde story paylaşacak. Böyle fütursuzca troll desteleriniz varsa <laughs> kesinlikle ve kesinlikle gönderin. Instagram'dan takip eden arkadaşlar bundan faydalanabilecek diyoruz.
Aynen.
Ee, videoyu sonlandıracağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Clash Royale'in troll bölümüyle birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.